Silopi'deki yolculuğumuz devam ediyor. Şimdiki durağımız Silopi Beton. Bakalım Silopi Beton'un faaliyet alanlarında neler var?
Silopi'de gerek üretim kapasitesi gerekse teknik altyapısıyla inşaat sektörünün önemli çözüm ortaklarından biri olan Silopi Beton'u ziyaret ettik. Firma ve çalışmaları hakkında bilgi almak üzere inşaat mühendisi Mehmet Kılavuz'la birlikteyiz.
Adım Mehmet, soyadım Kılavuz. İnşaat mühendisiyim. 29 yaşındayım ve burada işe başlayalı bir ay oldu ama daha önce de Silopi'de 2x135 megawatt termik elektrik santrali Ciner grubunun yüklenici olduğu projede görev aldım. 2012-2015 arasında. O projede 120 bin metreküplük bir metraja sahip bir projeydi. Onu da başından sonuna kadar başarıyla tamamladık ve burada da işte bir ay oldu. Silopi Beton 2000 yılında kuruldu. Tabii biz sonraki bu son süreçte bir el değiştirme durumu oldu. 2015 diyebiliriz yani. Şu anda bünyemizde yaklaşık olarak 40 kişi çalışıyor. Santral operatörümüz, transmikser şoförlerimiz, laboratuvar sorumlularımız var, iş makinesi operatörlerimiz var. Silopi'de görmüş olduğunuz şu an devam etmekte olan yapsat projeleri, işte bina projeleri, muhtelif yol yapım işleri, ondan sonra işte bazı sanat yapıları falan çıkıyor, işte duvarlar, istinat duvarları. Bu gibi işlerin hemen hemen hepsini yapıyoruz. Çünkü bizim beton tarafında olduğumuz gibi aynı zamanda işin inşaat tarafında da varız biz Silopi Beton olarak. Şu anda da devam etmekte olan bazı projelerimiz var.
Mehmet Kılavuz, Silopi Beton'un üretim kapasitesine ilişkin şu bilgileri veriyor.
Kapasitemiz son ay için söyleyeyim. Aylık 10.000 metreküpten aşağı düşmüyoruz. Genelde dökümlerimiz 10.000 metreküp şeklinde ilerliyor. 10.000 metreküpün aşağısına düşmüyoruz biz betonda, evet. Ekseriyetle de C25 betonlar döküyoruz. C25 beton sınıfı. Genelde piyasada kullanılan bu.
Betonun en önemli ham maddesi agrega. Bu nedenle agreganın muhtevası betonun kalitesi açısından son derece önemli.
Agrega betonun %75-80'ini oluşturmakta. Bu yüzden agreganın granulometresi, kil muhtevası bizim için çok önemli ve biz bunlarla ilgili deneyleri yapıyoruz.
Özellikle agreganın özgül ağırlık, metilen mavisi ve elek analizi deneyleri, yani fiziksel deneyler dediğimiz deneyleri yapıyoruz. Çünkü bizim agregalarımız temiz olmazsa ve istenilen tane çapına sahip olmazsa hedeflenen mukavemeti en iyi çimento ve kimyasal katkıyla da sağlayamayabiliriz. Ama biz şu anda Güneydoğu bölgesinin agrega tane çapı bakımından ve kil muhtevası bakımından Güneydoğu'nun en iyisini kullanıyoruz şu anda. Çimentomuz hakeza Sen 142,5N Mardin Çimento'nun OYAK grubuna bağlı. Kimyasal katkımız BASF Alman firmasına ait. Tamamen formülasyonları Alman mühendisler tarafından hazırlanan bir kimyasal katkı. Onu kullanıyoruz. Şu anda ürettiğimiz betonlar özellikle C25 ve C30 arasında değişkenlik gösteriyor. Ama ekseriyetle kullandığımız beton sınıfı C25 tabii.
Mehmet Kılavuz, çevreye duyarlı bir kuruluş olduklarının altını çiziyor.
Çevre temizliği ve iş güvenliği bizim için öncelikli birinci sırada yer almakta. Önce iş sağlığı ve güvenliği diyoruz. Daha sonra artık kalite ve bizim için en önemlisi. Maliyet en sonda diyebiliriz, yani bizim için en son plan.
Mehmet Kılavuz, hedeflerine ilişkin şunları ifade ediyor.
Önümüzdeki yıllarda devlet kurumlarına gerekli ödeneklerin yapılmasını mütakip yapılabilecek bütün projelere biz şu anda talibiz. Hem iş gücü olarak, hem insan gücü, hem makine gücü olarak bu devletin buradaki bütün kurumlarına cevap olabilecek kapasiteye sahibiz. Şu anda bildiğiniz üzere zaten bizim devam etmekte olan bir tane gümrük kapısı projemiz var. Doğucan grubunun yüklenicisi olduğu. Biz oranın da beton ayağına bakıyoruz. Beton, evet, santral, mobil santral kuruldu orada.
Şu anda santral kuruldu orada.
Makine ve insan gücü yine bizim tarafımızdan sağlanıyor orada. Bu ve buna benzer bütün projelere talip olduğumuzu söylemek, belirtmek istiyoruz yani.